Hayırlı olsun. Tanju beni şef yapacak değil herhalde dünkü çocuk olduğum için.
Öylesin tabii.
İyi iyi, çok güzel. Seni birazcık da şef olduğunda pataklarım olur biter.
Bugüne kadar pataklıyordun ya beni, değil mi?
Hı.
Var mısın iddiaya? Ferman Hoca'ya 100 kağıt çalışır benden.
Herhalde Ferman Hoca'ya çalışır. Ferda Hoca'nın şef olacak hali yok ya.
İlk ben söyledim oğlum. Hadi ya. Korkaklık yapma, sen de Ferda Hoca'ya bas. Belki o kazanır.
Ya tamam tamam bastım ya. Yeter ki düş yakamdan. Tamam bastım.
Arkadaşlar, oturun. Sizi buraya niye çağırdığımı biliyorsunuz. Cerrahi şefliğini devrediyorum. Ferman, birkaç sene önce seninle bir gastrik bypass ameliyatına girmiştik.
Hı hı.
Yarım saat sürer diye girdik ama baktık her yeri tümör sarmış, hatırlıyor musun? Ben dedim ki hastayı uyandıralım. Bütün opsiyonları sunalım. Kemoterapi vesaire. Ama sen dedin ki hocam açmışken bütün tümörü temizleyelim. Ve sonunda senin dediğin oldu. Yarım saat sürecek ameliyat 9 saat sürdü ama hasta kurtuldu. Ferman, sen benim birlikte çalıştığım en yetenekli cerrahsın. O zaman bu kararlılığından çok etkilenmiştim. Ama maalesef bugün aynı kararlılığı göremiyorum. Çünkü işe duygularını karıştırıyorsun. Ali'yi sebepsiz yere kolluyorsun. Üstelik bunu bir defa değil, defalarca yaptın. O yüzden cerrahi şefi olarak senin kararlarına güvenemem. İşte tam da bu yüzden cerrahi şefliğin hayırlı olsun Ferda.
Bir dakika. Ben miyim? Yani ben şef mi olacağım?
Bir itirazın mı var?
Hayır. İtirazım yok. Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Vallahi abi ben de inanamıyorum. Alayım mı ya 100 liramı?
Ne?
İntikam mı alıyorsun sen benden?
Neden Ferman?
Seni terk ettiğim için.
Öyle mi gerçekten? Sen mi terk ettin beni?
Beliz.
Tek derdim buysa söyleyeyim, kararı Tanju verdi. Ben de itiraz etmedim. Artık arkanı kollayan biri olmadığını bil istedim.
Arkamı kollayan biri. Sen arkamı kolladığın için mi ben bugüne kadar çalıştım Beliz?
E biraz. Bir de bensiz görelim seni.
Sensiz, sen olmadan doktorluk yapamayacak mıyım ben? Dişimle tırnağımla geldim ben bugüne kadar. Ne diyorsun sen?
Anladın mı? Olmadığın biri gibi davranıldığında nasıl hissediyormuş insan? Hı? Anladın mı Ferman? Sevgilin seni hiç tanımıyor gibi davrandığında nasıl canı yanıyormuş insanın, gördün mü?
Sen aklımı başıma getirmek için işimi mi kullanıyorsun bana karşı?
Ne fark eder? Zaten dediğin gibi iyi bir cerrahsan halledersin her türlü, değil mi?
Ne ara bu kadar zalim oldun sen ya? İçinde hiç mi bir şey kalmadı bana karşı?
Ben de yeni öğrendim Ferman. İnsan bir günde sevemiyormuş birini. Ama bir günde, hatta tek bir anda soğuyabiliyormuş ondan.